Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yazılı çalışmalarımıza başlıyoruz. Birinci dönem ikinci yazılı. Acaba matematikten neler sorabilirler? Hemen bakalım. Sevgili arkadaşlar, bu dönem ünitemiz biraz daha genişledi. Özellikle denklem ve eşitsizlikler. Bizler kümeler ve mantıkla alakalı çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyoruz. Bu yazılıda o yüzden denklem ve eşitsizlikler ağırlıklı yaptık. Belki öğretmenleriniz kümelerden vesaire birer tane soru sorabilir. Ama ağırlığımız bu konu var. İlk önce bölme bölünebilme ile başlayalım. 19 basamaklı sayısının 11 ile bölümünden kalan A, 8 ile bölümünden kalan B olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Arkadaşlar 8 ile bölünebilme kolay bir kural. Son 3 basamağı 8'e bölersin. Kaç kalıyorsa cevap odur. O zaman 373'ü hadi 8'e bölelim. Kaç defa var? 4 sefer var 32, 53. Kaç sefer var? 6 sefer var 48. Kalan 5. Demek ki B sayısı 5'miş. Özür diliyorum. Hemen A sayısını bulalım. A sayısını bulmak için de 11'e böleceğiz. 11'e bölünebilme kuralı neydi? En sağdan başlayıp artı, eksi, artı şeklinde devam etmek. Dikkat ederseniz 3'lere hep artı, 7'lere hep eksi gelecek. Bu kuralı fark ettik. Şimdi 19 basamak var. 3 ile başlayıp 3 ile bittiğine göre bu rakamlardan 10 tanesi 3, 9 tanesi 7. 19 tane var. 3 ile başlayıp yani şurayı kapatsak 18 tane 9'a 9 olacaktı. Ama şimdi 10 tane 3 var. 10 tane artı 3 artı 9 tane de 7 var. 9 tane de eksi 7. Sonuç artı 30 eksi 63 yani eksi 33. Şimdi eksi 33 diye bir kalan olmaz. Ne yapacağım? 11'e böleceğim. Daha doğrusu bunu pozitif oluncaya kadar ya da 0 oluncaya kadar 11 ekleyeceğim. Dikkat ederseniz tam olarak 33 eklediğinizde sonuç ne çıkıyor? 0. Bu şu demektir. Bu sayı 11'e kalansız bölünüyor. Hocam negatif sayıya neden 33 eklediğimizi ben anlamadım. Bir daha açıklayalım. Diyelim ki yazılıdasınız. Bu soruyu çözdünüz. 11'e bölünebilme kuralı uyguladınız. Sonuç eksi 3 çıktı. Kalan 3 mü dersiniz? Hayır. Negatif bir kalan olmaz. Buna 11 eklersiniz. Kalan 8 dersiniz. O yüzden negatif bir sayı çıktığında 0 ya da pozitif oluncaya kadar 11 eklenir. 33 eklediğimizde 0 oluyor. Derdimiz bitiyor. O zaman A 0. Bizden istediği A eksi B. 0 eksi 5'ten yanıt eksi 5 olacaktır. Şimdi de M ve K sayıları olmak üzere verilen denklemde M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? M ve K sayma sayıları. Arkadaşlar bu tarz bir şeyi 10. sınıfta polinom bölmesi olarak göreceksiniz. Fakat henüz polinom bölmesini bilmiyorsunuz. Fakat bu yukarının aşağıya bölünebilmesi lazım. Bunun için bakın.
Aşağıda k eksi 4 mü var? Yukarıda şöyle yazın. K eksi 4 artı 36 deyin. Yine k artı 32 verir bize. Paydaya k eksi 4 deyin. Şimdi k eksi 4 bölü k eksi 4 artı 36 bölü k eksi 4 mü olacaktır burası? Yani 1 artı 36 bölü k eksi 4 oldu. Şimdi olay şu. Diyor ki m'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? M'nin alacağı değerler A ve M ve K sayma sayıları olduğuna göre 36'yı bölen K eksi 4 değerleri için geçerlidir. O zaman 36'yı bölen kaç tane sayma sayısı var? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür, 12'ye bölünür, 18'e bölünür, 36'ya bölünür. Hocam bunu nasıl saydınız? Şöyle de yapabilirdiniz. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Şimdi şu 6'yı saymayacağım iki defa almamak için. Toplamda 9 tane böleni var. O zaman ben k eksi 4'e 1 derim. K eksi 4'e 2 derim. K eksi 4'e 3 derim. Kısacası k eksi 4'ün alabileceği 9 tane değer varsa sayma sayısı olarak k'nın alacağı 9 tane sayma sayısı değeri vardır. K 9 değer alabiliyorsa m de bunun karşılığında kaç değer alacaktır gene? 9 değer alacaktır. Yandaki tabloda A, B ve C doğal sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmekte. A, B, C toplamı kaçtır? Hadi en baştan başlayalım. En son G'yi 3'e bölmüşüz, 1 kalmış. Burada 3 vardır. Daha sonra A'yı 3'e bölmüşüz, 3 olmuş. O zaman A 9'dur ve tepeye kadar 9 şeklinde ne yapacak? Gelecek. Devam ediyorum. En son K'yı 7'ye bölmüşüm, 1 olmuş. K 7. Bundan önce F'yi 3'e bölmüşüm, 7 olmuş. Neyi 3'e böldüğümde 7 olur? 21'i. D'yi 3'e bölmüşüm, 21 olmuş. 63. 63. Bakın aynı harf olduğu için devam ediyorum. En son 63'ü 2'ye bölmüşüm. Özür diliyorum. B'yi 2'ye bölmüşüm, 63. 126. Bir an farklı bir yerde takıldım da burada iki defa 63 geldiği için 2'ye bölünüyormuş gibi hissettim ama hata vardı tabii ki. K var zaten 7 idi. F 21'di. Daha önceden de bulmuştuk. Şimdi E'yi 2'ye böldüğümde 21 kaldığına göre burası 42. C'yi 2'ye böldüğümde 42 olduğuna göre burası 84. ABC toplamı 9 artı 126 artı 84'ten 219 olacaktır aradığımız sonuç.
Devam edelim. Biraz bölme bölünebilme EBOB EKOK tarzında soru var. Çünkü yazılılarınızda öğretmenlerinizin sizi en çok buradan zorlayacağını tahmin ediyorum. Üstü köklü sayılar da var. Birazdan da göreceğiz zaten. Onlardan da bol miktarda soru koyduk ama öğrencilerin genellikle zorlandığı şu EBOB EKOK kısmı, bunu aklınızdan çıkarmayın. Eni 280 ve 280, boyu 340 metre olan. Şimdi şöyle yapalım. Burası 280, burası 340. Ha, bu arada bu tarz soruları çözerken mutlaka şekil çizin. Hem daha iyi algılamanızı sağlar hem de öğretmenlerinizin hoşuna gider. Yani bu çocuk okuduğunu anlamış. Hani diyelim ki soruda hatalı bir çözüm uygulasanız bile buradan puan kaparsınız. Bir parçayı hiç artmayacak biçimde en büyük kare şeklindeki parsellere ayıracağız. Şimdi bakın, bunları kare şeklinde parsellere mi ayıracağız ve en büyük kareler mi? Dikkat ederseniz bu karenin şu kenarından sürüyle var ama birleştirdiğimizde 280 elde edeceğiz. Demek ki bu karenin bir kenarı 280'in bir böleni. Aynı şey burada da geçerli. O zaman bu karenin bir kenarı 340'ın da böleni. Adam diyor ki en büyük kare boyutlu parsellere ayrılacak. O zaman hem 340 hem de 280'i bölen en büyük sayıyı bulmalıyız. Bu bulacağımız sayı bu ikisinin nesi olacak tabii ki? EBOB'u. 340, 280. Haydi bölelim. 2'ye bölelim. 170, 140. Aferin. İkisini birden bölerse aferin veriyoruz. 2'ye bölelim. 85, 70. Aferin. 2'ye bölelim. 35, 85. İkisini birden bölmediği için aferin yok. 5'e bölelim 7, 5'e bölelim 17. Aferin. Sonuçta bunları devam etmeme gerek yok. Başka bir ortak bölenleri olmadığını görüyorum ve ben EBOB arıyorum. Yani benim için gerekli olan şey aferinliler. 5, 5 kere 2 10, 10 kere 2 20. Sonuç 20. Bu sayıların EBOB'u 20. Şimdi adam diyor ki sen demek ki bir kenarı 20 metre olan kare şeklinde parseller yapacaksın. Evet. Ve bu parsellerin köşelerine ağaç dikeceksin. Ha. Şimdi arkadaşlar bir kenarı 20 olan parsellere ayıracağım kesinleşti. Ancak kaç parsel oluşacak ya da kaç tane köşe olacak, buna ihtiyacım var. Bu bilgiye ihtiyacım var. Bunu nasıl bulursunuz biliyor musunuz? Küçük bir parsel çizin biraz mantığımızla. Bakın mesela şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Toplam parsel sayısına yani alan sayısına baktığımızda 3, 3, 6 tane var. Hatta satır çarpı sütun gözüyle bakarsak 2 çarpı 3 tane. Ancak ağaç dikilecek köşelere bakarsak o da 2 çarpı 3 tane mi? Hayır. Şuralar var.
Şuralar var. Şuralar var. 3 çarpı 4 tane. Olay ne biliyor musunuz? Parsel sayılarının birer fazlasıyla çarptığınızda ağaçların dikilebileceği nokta sayısını bulursunuz. Yani parsele baktığımızda 2 çarpı 3 tane mi? Evet. Ağaç sayısı bunların birer fazlasını çarpmış. Çünkü baş ve son noktalar da dahil buradan devreye giren bir durum bu. O zaman ben şöyle düşünmeliyim. 340'ı 30'a bölmeliyim. Pardon, 20'ye bölmeliyim. 340'ı 20'ye böldüğümde 17 parsel çıkacak bu şekilde dikey olarak. O zaman bir fazlası kadar, yani 18 tane nokta oluşur. 280'i de 20'ye bölmeliyim. 14 olacaktır ama bir fazlası kadar nokta olacaktır 15. 180 artı 90'dan yanıt kaç olacaktır? 270 olacaktır. X ve Y gerçel sayı vardır. Eksi 2 küçük eşittir x artı 1 bölü 3 küçüktür 4 ve 0 küçüktür y eksi 1 bölü 4 küçüktür 5. Olduğuna göre x eksi y farkı en az kaçtır? Şimdi sıralama konusu. Bakın hemen şunu yapacaksınız. Gerçel sayı varsa değer veremezsiniz. Sayıdaki x'i ortaya çıkartın. İlk önce her tarafı 3 ile çarpalım. Şunda da her tarafı 4 ile çarpalım. Paydadaki şu sayılardan kurtulmak için 3 ile çarparsak eksi 6. X artı 1. 3 ile çarptığımızda paydadaki gidecek 12. Her taraftan 1 çıkar. Eksi 7. X 11. İlk adımı bulduk. Bunu 4 ile çarpalım. 0. Y eksi 1 20. Her tarafa 1 eklersek 1. Y 21. Şimdi adam benden x eksi y'yi istiyor. Ama ben şu anda toplarsam bunları x artı y'yi bulurum. Hocam taraf tarafa çıkartalım o zaman. Hayır. Basit eşitsizliklerde hatırlayın taraf tarafa çıkarmak yoktu. Ne yapıyorduk? Bunu eksiyle genişletiyorduk. Eksi 1 büyüktür oluyordu. Yön değiştiriyordu. Eksi 20 pardon eksi y eksi 21. Şimdi bunu ve bunu toplayacağım. Toplamak için de okların aynı yöne bakması gerekiyor. Eksi 7 x 11. Burada ilk önce eksi 21'i yazalım. Eksi y eksi 1. Taraf tarafa toplamımız eksi 28. X eksi y 10. O zaman x eksi y farkı en az eksi 28'den büyük olduğu için eksi 27 olabilir deriz arkadaşlar. Ve diğer bir soru. X kare ifadesini alabileceği tam sayılara bulunuz. Şimdi aklınıza şu gelir. 0'ın karesi 0, 1, 2, 3, 4, 5'in karesi. Hayır. Bu gerçel sayı aralığı.
X karenin aralığını buluyorsanız 1, bu aralıkta alabileceği en küçük değeri bulun. Eksi 3'ün karesinden 9 değildir. Bu aralıkta x 0 olamıyor mu? Evet. Ve 0'ın karesi 0 mıdır? Doğru. O zaman x karenin alacağı en küçük değer 0. En büyük değerse 5'in karesinden 25. O zaman x kare 0'dan 25'e kadar bütün tam sayıları ne yapabilir? Alabilir. Ama hocam x kare nasıl 3 olabilir ki? Atıyorum burada kök 3 denilen bir değer var. Kök 3'ün karesi kaçtır? 3'tür. Yani x kare 3 olabiliyor arkadaşlar. Bu durumda 0, 1, 2, nokta nokta 25 aradığımız sonuçlar olacaktır. Gelelim mutlak değer sorularına. Buradaki mutlak değer sorusu öğretmenleriniz de buna benzer sorular soracaktır. Lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Olduğuna göre x, y çarpımı kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerli iki ifadenin toplamı 0 olamaz. Çünkü her ikisi de pozitif gibi geliyor akla. Ancak olabilir. Hangi durumda? Her ikisi de 0 olursa. Başka türlü bu koşul gerçekleşmez. Bunu 0'a eşitleyelim. X artı y eksi 5 sıfırdan x artı y 5 olur. Bunu 0'a eşitleyelim. X eksi y eşittir eksi 3 olur. Eğer artı 3'ü karşı tarafa atarsak. Şimdi taraf tarafa toplayalım. 2x eşittir 2, x eşittir 1. X 1 ise y kaç olacaktır? 4. X çarpı y buradan 4 çıkar. İlk sorumuzun çözümü bu. İkinci kısma geldiğimizde eğer x eksi 2'nin mutlak değeri 5'ten küçükse, yani mutlak değeri 5'ten küçük olan sayılar hangileri? 4, 3, tam sayılar hangileri? Reel sayılar da var tabii ki arada. 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 der böyle kalırsınız. Daha aşağı inemezsiniz. Eşitlik olduğu için eksi 5 denilebilir burada ama mesela eksi 6, eksi 7'ye gidemezsiniz. Onların mutlak değerini aldığınızda 5'ten büyük. O zaman mutlak değeri 5'ten küçük olan sayılar, küçük ve eşit olan sayılar. 5 ila eksi 5 aralığındaki sayılardır. Anlaştık mı? Her tarafa eksi 2 ekleyin. Eksi 3, x 7 olacaktır. X'in alabileceği değerler eksi 5, 7 aralığındaki tüm gerçel sayılardır. Üslü sayılara geldik. 300 eşittir <clears throat> 2 üzeri 1 bölü x. Özür diliyorum. <clears throat> 3 eşittir 2 üzeri 1 bölü x olduğuna göre 3 üzeri x artı 2 artı 9 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri 3x ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar şunu yaparım. İlk önce her iki tarafta x'inci kuvvetini alırım. Neden böyle bir şey yapıyorum? 2 üzeri 1 bölü x'ten kurtulmak, şunu da 3 üzeri x haline getirmek için. Bunun üzerinde gizli bir tane 1 var. 1 ile x çarpılır. Bu tarafa baktığımızda ise şu x ile 1 bölü x çarpılır. 2 üzeri 1 kalır. Yani 3 üzeri x <clears throat> özür diliyorum 2'ye eşit. O zaman bunu ayıralım.
3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2. 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 1. 3 üzeri 3x mi diyor? 3 üzeri x'in küpü. Şimdi 3 üzeri x'e 2 dersek 2 çarpı 3'ün karesi. Şimdi 3 üzeri x 2 ise 9 üzeri x bunun karesi değil mi? 2'nin de karesi olacak 4. 9. 3 üzeri x 2 idi. 2'nin küpü 8. Şimdi burası 9, 18. 36, 8. Kaç olacaktır? 44, 52, 62 aradığımız sonuç olur. Evet, geliyoruz üslü sayılarda bir diğer gıcık soru tarzına. 0,008 üzeri eksi 1 bölü 3 artı 0,16 üzeri eksi 1 bölü 2. Genellikle gözden kaçan küçük ve büyük sayılar bunlar. 0,008. Ne yaparsınız biliyor musunuz? 8 2'nin küpüdür. 0,0 binde 8 demek oluyor. Yani burası 2 bölü 10'un küpü oluyor. 8 bölü 1000 olur ve böyle yazılır. Ama üzerinde ne var? Eksi 1 bölü 3 artı 0,16 4 bölü 10'un karesidir. Ama üzerinde ne var? Eksi 1 bölü 2. Öncelikle 3 ile eksi 1 bölü 3'ü çarptığımda 2 bölü 10 üzeri eksi 1 olur. 2 bölü 10'un eksi 1. kuvveti demek ters çevir demektir. 10 bölü 2 ilk adım. Bununla bunu çarptığımızda 4 bölü 10 üzeri eksi 1 olur. Ters çevirirsek 10 bölü 4. Anlaştık. Bunu 2 ile genişletelim 20. 30 bölü 4 aradığımız sonuç o da 15 bölü 2 olarak karşımıza çıkar. Şimdi geliyoruz köklü ifadelere. Kök içerisinde 2,88. Şöyle yapalım mı? Bir tane 2 var. 288 bölü 100. Tamam. 242 bölü 100. Bu küp kök değil, dikkat edin, katsayı bu. Artı 338 bölü 100. 2 çarpı 288'i 144 çarpı 2 olarak düşünün. Çünkü 144 kök dışına çıkar 12 olarak. 100 de kök dışına çıkar 10 olarak, ancak 2 kökün içerisinde kalır. 3 çarpı 242'yi de 2 çarpı 121 olarak düşünün. 121 11 olarak çıkar. 100 10 olarak, pardon 10 olarak çıkar ve 2 içeride kalır. 338'i de 169 çarpı 2 olarak düşünün. 169 13 olarak çıkar. 110 olarak çıkar. Kök 2 içeride kalır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım mı? 24, 33, 13. 24, 13 daha 37. 37'den 33 çıkartın. 4 bölü 10 kök 2. Neden böyle yaptım? Çünkü dikkat edin, kök 2 bölü 10'lar aynı. Direkt şu sayıları toplayıp çıkardım. 24, 13 daha 37, 37'den 33 çıkartın. 4 bölü 10 tane kök 2. O da 2 kök 2 bölü 5 olacaktır. Buraya geliyoruz. Bu ifadenin değeri kaçtır? Sorulabilecek en zor köklü sayılardan bir tanesi. Burada artı var, burada eksi var. Fark ettiniz mi? Biri diğerinin eşleniği. Eğer böyle eşlenekler verirse öğretmeniniz hemen buna A deyin. Daha sonra iki tarafı çarpın. İki tarafı çarptığınızda ne olacak biliyor musunuz? Burası 2 kare farkından dolayı birincinin karesi yani x artı 20 karesini aldığınızda kök gider. Eksi ikincinin karesi yani x olur. Eşittir 10a. Anlaştık. Şimdi burası x artı 20 eksi x eşittir 10a'dan dikkat edin x'ler gidecek. 10a 20 ise a kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır. Devam edelim. Evet, oran orantıdan güzel bir soru. A bölü B, B bölü C, C bölü D K'ya eşit. Şimdi bu ifadede verilen değer 64 ise ne yapın biliyor musunuz? Bunu A bölü B artı B bölü B yani 1 olarak yazın. Bunu B bölü C artı C bölü C yani 1. Bunu C bölü D artı D bölü D yani 1 olarak yazın. 64 mü? Arkadaşlar A bölü B K'ya eşit. B bölü C K'ya eşit. C bölü D K'ya eşit. Bunların üçü de K, K, K. O zaman K artı 1, K artı 1, K artı 1 olur. O da K artı 1'in küpüdür. Yani bu K, bu K, bu K. Bu kadar der gibi. Bu K, bu K, bu K. Toplam 3 tane K artı 1 var. K artı 1'in küpü eşittir 64'ten. Hangi sayının küpü 64'tür? 4'ün. O zaman K artı 1 4'e eşit. Yani K 3'tür. K 3 ise gelin burada yerine yazın. Burada düşüneceğimiz şey şu. 5A eksi 3B. 5B şöyle diyelim, hiç D kısmına girmemiş bile. A bölü B eşittir B bölü C 3 mü? Şunu yapabilirsiniz. C'ye atıyorum 1 verin. Çünkü burada sadeleştirme bazlı çıkacak. C'ye 1 verirseniz B 3 çıkar. B 3 olursa A 9 çıkar. A yerine 9, B yerine 3, C yerine 1 verin. 45 eksi 6, 39, 39 bölü 3'ten yanıt 13. Ama şunu diyebilirsin. Ya bir dakika hocam, ne demek değer verin? Bizim hocamız değer vermeyi kabul etmez. Hayır hayır, şöyle yapabilirsiniz. Değerleri görmezden gelin. Dikkat edin. B bölü C 3 ise B eşittir 3C olur. A bölü B 3 ise A eşittir 3B olur. B yerine 3C'yi koyun. A eşittir 9C. A 9C ise B de 3C ise C olarak yazın. Gene aynı sonucu ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Evet. Birbirini çeviren 3 dişli çarkın yarı çapları oranı şekildeki gibi, aşağıdaki gibidir. R1 bölü R2 3 bölü 4, bir dişli olsun. İkinci dişli daha büyük. 3 bölü 4 çünkü oran. Bir tane de üçüncü dişli olsun şurada. Bu daha büyük.
Şimdi bunun 3K dersek yarıçapına bunun 4K olur. 3 bölü 4. Ama dikkat edin. R2'nin R3'e oranı. Bunun buna oranı 2 bölü 5. Şimdi ben buna 4K dedim. O zaman bunun 10K olması gerekiyor değil mi? Buna 10K diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu 3K, bu 4K, bu 10K. Dişliler birbirini çevirirken dikkat edin. Büyük dişli bir tur attığında küçük olanlar birkaç tur atar. Hatta daha da bariz gözükmesi için bakın şöyle kocaman iki tane kocaman bir dişli de küçücük bir dişli birbirine değsin. Şu bir tur attığında şu 20-30 tur atar. Yani dişlinin çapıyla dönüş sayısı ters orantılıdır. Bunu neden söyledim? Birinci dişli 40 devir yaptığında üçüncü dişli kaç devir yapar? 3K ile 40 devir yapıyorsa birincisine 3K dedik çünkü. Üçüncüsü 10K ile T deviri yapar diyeceksiniz. Ve unutmayın, tekrar söylüyorum. Devir sayısıyla dişinin yarıçapı ters orantılı. Ters orantılı da böyle yapardık. O zaman 120K eşittir 10K T'den K'lar giderse T eşittir 12 çıkar. Yani bu neredeydi? Birincisi 40 deviri yaptığında üçüncüsü 12 devir yapıyor. 3, 4, 3K, 4K. Buradan tekrar hatırlatalım. Peki bunun 10K olduğuna nasıl ulaştık? R2'ye 4K dedik. R2'ye 4K dersek 4K'yı neye böldüğümüzde 2 bölü 5 veriyor? 10K'ya böldüğümüzde 2 bölü 5'i veriyor. Evet sevgili arkadaşlar, yazılı çalışması için gerekli hazırlığımızı yaptık. Tabii ki eksik olduğunuz konular olabilir. Eksik olduğunuz konuların lütfen videolarını tekrar tekrar izleyin. İyicene konuları öğrenin. Unutmayın, bilhassa bu çözdüğümüz videodaki konular bizim için çok çok önemli. Üniversite hazırlık yıllarında en çok zorlanacağımız konular bunlar olacak. Bazı soruların zor olduğunu, sizleri zorladığını biliyorum. Yazılılarınızda belki de öğretmenleriniz bu kadar üzerinize gelmeyecek. Ama emin olun, hani her okulda seviye farklıdır. Şimdi belki de bir fen lisesindeki öğrenciye göre de ya hocam bir dakika bizim hoca bu kadar kolay sormuyor der. Öğretmenleri çok zor soruyor olabilir. Ama önemli olan MEB müfredatına ve ÖSYM'nin soracağı o sınavlara uygun olması bizim için. Bu noktada gayretinizi gösterin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.